Merhaba arkadaşlar, ben Wiwexy. Uzun zaman oldu. Ortalama dört senedir oyunla hiçbir alakam yok. Daha doğrusu bilgisayarım dahi yoktu, o derece söyleyeyim size. Her neyse, ortalama on beş gün önce kendime bilgisayar aldım. on beş yirmi gün diyeyim artık size. İşte neyse, iyi soruya başladım ben direkt. H B sunucusu açılmış. H B'de oynuyorum şu an ben. Dün akşam Ega T V var. Çoğunuz tanıyorsunuz, Emre. Beni aradı. İşte T R Sura'da Troya, Milet, Harput hepsi birleşti. KARYA oldu dedi. Ama dedi şöyle bir sorunumuz var. Daha sorunum var dedi. Ben de bot ayarlarımı aktaramıyorum. İşte config ayarları olsun vesaire. Çarları direkt aktaramıyorum. Ben de dedim ona yarın sabah dedim sana bir güzellik yapacağım. Dedim sadece onu yapmayayım. Hepinize birden yapayım bu güzelliği. Belki vardır belki yoktur bilmiyorum. Bazı arkadaşlar yapabilir yapamaz onu da bilmiyorum. Her neyse, o yüzden size şöyle bir... Öncelikle bu site benim. Konu açtım size burada. T R Sura KARYA sunucusundan. Bot ayarları tek tıkla aktarma eklentisi. Yani phBot'un içine atmanız gerekiyor arkadaşlar bunu. Öncelikle şöyle konumuza gelelim. Siteyi biraz inceleyelim. Şöyle gelirseniz bakarsınız durumu. Şöyle gelelim arkadaşlar. Buradan şöyle. Ekran görüntüsü burada. Şurada Sura X T R yazıyor zaman bakarsanız şöyle buradan. Zaten görüntüde anlarsınız direkt Harput, KARYA, Milet, Troya şeklinde. Buradan geliyoruz. Buradaki videoyu aldanmayın. Buraya çektiğim video gelecek. Burada şöyle ne olduğu ne bitti anlaşılıyor burada her türlü. Eklentimizi buradan indiriyorsunuz. Sitemize kayıt olduktan sonra tıkladığınız eklenti direkt otomatik inecek. Bastığınız zaman. Şöyle göstereyim size. Hemen şurada bakın eklenti kısmı boş. Yeniden ekliyorum, yine boş. Şuradan klasör aç diyoruz arkadaşlar. Veya botun üzerine sağ tıklayıp buradan gidebilirsiniz. Fark etmiyor. phBot Testing'in içinde plugin kısmına geleceksiniz. Buradaki dosyamızı size de aynı şekilde inecek. Buraya atıyoruz. Burada işimiz bitiyor şimdilik. Yeniden yükle dediğimizde bakın şuraya geldi. İşte Harput'u Karya'ya, mesela Harput'taki çarlarınızı direkt Karya'ya aktarma. Milet'tekileri Karya'ya aktarma. Troya'daki çarları Karya'ya aktarma şeklinde. Hemen şuradan şöyle örnek alalım. Şuradan klasör aç diyeyim ben. phBot'ta gelelim. Config ayarına gelelim. Bakın burada arkadaşlar. Şunlar benim H B'deki çarlarım. İşte burada benim burada çarım yok mesela. Harput'ta falan çarım yok benim. Bunları göstermelik yapıyorum şimdi öylesine. Şöyle Milet, Troya vesaire her neyse. Şöyle gelelim. Şunu da getireyim buraya. Geliyoruz eklentimiz arkadaşlar. Önce Harput bakın şurada Harput olarak görünüyor. Eklentiye gelelim. Harput KARYA olarak değiştire bastığım andan itibaren bakın arkadaşlar KARYA olarak değişti. Yani burada sizin kaç tane çarınızın olduğu önemli değil. İsterse burada sekizli partiniz olsun. on altılı, otuz ikili. Zamanında benim altmış dörtlü vardı. Fark etmiyor. Yani Harput ismi olan, sunucu ismi olan bütün hepsini direkt Karya'ya çevirdi. Daha sonrasında Milet'te çarlarınız var diyelim. Aynı şekilde hiç fark etmez. Milet bölümü burada bakın şurada görüyor, görüyorsunuz. Milet'e bastığım anda bakın Karya'ya döndü aynı şekilde.
Tüm hepsi burada Karya'ya döndü. Milet'tekilerde. Mesela Troya'da çarlarınız var. Bastığınız andan itibaren bakın direkt Troya'ya döndü Karya olarak. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Hata alabilirsiniz. Bundan nasıl alacaksınız mesela diyelim. Siz şimdi benim Wiwexy bir çarım var mesela burada diyelim Harput'ta. Ama aynı çardan aynı isimde ne diyeyim size Milet'te de bir çarım var. Harput'taki çar mesela diyelim Wiwexy, sadece de, direkt Wiwexy. Milet'teki çar da Wiwexy. Mesela siz Harput'u çevirdiniz, Wiwexy olarak döndü. Sonunda bir yok tabii, öyle diyeyim. Mesela Wiwexy olarak döndü. Ama siz burada mesela Milet'teki çarı da çevirmeye kalkarsanız bu sefer size hata verecek. Çünkü neden? Aynı isimde olacağı için. Mesela orada Milet'teki çar da Karya'ya döneceği için mesela Karya Wiwexy Jason olarak döneceği için o yüzden hata verir. O yüzden buradaki eğer aynı isimde karakteriniz varsa farklı sunucularda öncelikle onların şuradan isimlerin sonuna bir, iki, üç şeklinde ekleyebilirsiniz ki değişim sağlansın. Ama bunda da şöyle bir sıkıntı çıkabilir. Karakterinizin ayarları gelmeyebilir. Yani aynı isimdeki karakterlerde problem yaşayabilirsiniz oyun içinde eklentide. Ama diğer türlü isimleri farklı olan bütün sunucu karakterlerin hepsi direkt otomatikman değişir ve problemsiz kullanırsınız. Bu arada siteye üye olmayı unutmayın arkadaşlar. Zamanla burada size daha fazla eklenti paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.